Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, biz nereye geldik?
Bugün Özdilek'e geldik.
Özlü'ye geldik. Evet, oyuncak bakacağız. Evet, AHSEN çok heyecanlı arkadaşlar. Hadi gidiyoruz.
Evet. Ama çok bir şey istemek yok AHSEN, bizi 3-5 bin liralık etme. Ufak ufak, minnacık, bu kadarcık al, tamam mı?
Tamam mı AHSEN?
Ama bunlardan
Her gördüğün şeyi isteme, tamam mı? Evet.
nerede
Burada toplardan yok mu acaba?
Toplar var da. Çok güzel.
Ben istedim.
Dur dön kızım.
Seçtim ben.
İlknur çevir, araba dönmüyor.
İlknur dön.
Baba ben istedim.
Ne istedin?
Oyuncaklara gidecektik değil mi AHSEN? Biz oyuncak istedik. Aa gel bak, Barbie'ler burada.
Her gördüğün bir tane böyle gezdiğimiz bakacağız. Bir tanesine karar verelim, bir tane alacağız.
Nerede?
Önce bakacağız hepsine.
Diğer sırada herhalde İlknur. Bak. Bu ne? Baksana İlknur şuraya.
Bilmiyorum.
İlknur onu beğenmedi.
Abone koyayım o al. Pahalı kızım.
Burada da Barbie'ler var. Ahsen buna bak.
Tamam bakıyoruz, tamam mı?
Hadi gel bakıyoruz AHSEN.
Baban seni yesin.
Aha İlknur.
O bu ne ya?
İlknur'un istediği oyuncak o babası. Ne diyorsun?
Tamam alsın.
Bunu. Gel bunu çekelim.
Tamam.
Bakayım AHSEN sen ne alıyor?
Bundan
Onları mı alıyorsun?
Tamam, turuncu ile mavi var.
Çok güzellermiş. Turuncu ile mavi mi var?
Aynı mı?
küçük daha tatlı bence ya.
Aynı.
Küçük alalım, büyük almayalım.
İlknur bak küçüğün içinde ne var biliyor musun?
Turuncu mu alacağım?
Bak şöyle pembe tüylü tüylü.
Bunlar daha güzel.
Bak peluş bir şey var. O ne işe yarıyor ki acaba?
Evet, bunlar da bundansa bu daha güzel bence.
Bakarız, dur bakalım inceleriz.
Aa, bundan Barbie çıkmıyor galiba.
Evet.
Evcil hayvan çıkıyor.
Barbie'nin evcil hayvanı çıkıyor onda. Gel bak burada gardıropları da var.
Güzel.
Biz bunu geçen şeyde de gördük değil mi İlknur?
Ama içinde bir şey yok. Aa, varmış içinde eşyaları.
Ama orada mavisi vardı, pembesi yoktu değil mi?
Bak bu var.
İlknur şu ne?
Çok saçma.
Şuna baksa da İlknur.
İlknur onun saçları nasıl böyle kıvırcık kıvırcık.
Hangisini? Ay şunun mu? Bak hem pembesi sarısı var hem mavisi var. Ahsen'e uygun.
Sarı saç mı olur ya?
Bak İlknur bunda Barbie de var.
Hadi sarı saç olur, mavi saç mı?
Ama bunda elbise yok. Bunda elbise var. Bu da çok güzel ama bunda şey elbise yok.
Bu daha güzel. Bunun da Barbie'si yok ama ya.
Barbie yok mu?
Evet.
Şurada. Aa yokmuş. Bu zaten ağzı açıkmış.
Bu da çok pahalıymış ya.
Çekmeceleri de sahte.
Bu kadar pahalı olur mu?
İlknur senin vardı böyle dolabını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ya alacaksın mı?
Alır.
Al ya da biraz dolanalım, başka bir şey bulamazsak bunu alalım. Tamam mı? Hadi gel biraz sağa gezelim. Bak orada aşçı kızlar var. Aa, sen bunu aldı. Değil mi Ahsen?
Aa sen.
Bu mu hoşuna gitti İlknur evcil hayvanlar? Bak İlknur burada şey var.
Kutu oyunları var. Bu bizim okulda var.
Kutu oyunları. Hangisi?
Bu bende.
Bak İlknur. Şunlara bak.
Arkadaşlar okulda oynuyoruz.
Bunları gördün mü? Güzel mi?
Güzel. Güzel.
Beğendin mi onları?
Güzel.
Kocaman bu.
Aa, sen o kocaman bebekleri alalım mı?
Beni dene demiş.
400.
Deneyelim bakalım. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor.
Hani seni deniyoruz bebek.
Tüpü de var. Ne diyor?
Sus kız ağlama. Baba dedi, bana dedi.
<laughs> Güzel mi İlknur?
Güzel. Çok güzel. Ekleyelim.
Ağlama.
Onu mu alalım?
Evet.
Babası alalım mı onu?
Hangisini?
Şu sarıyı.
Ama 3 yaş, 3 yaş diyor kızım o. Sen sen oynamasa Ahsen'in
Aa sen olsun İlknur da oynar. Ama pembelisi saçı daha güzel sanki. Değil mi? Saçı düz. Ya da sarını da düz de bağlamışlar mı arkadan?
olabilir.
Al. Ha şurada da arabalar var İlknur.
Bak arkadaşlar bilgime göre
Bu arabalardan da ben kendime alayım bir tane.
Bizim Aa sen de seviyor arabayı.
Kumandalı mı acaba mı? Kumandalı değil ki. Kumandalı olsaydı alırdık.
199 lira.
Barbie bowling seti. 6 tane.
Baba.
Hı?
Çıkmıyor ama.
Çıkmıyor mu? Top var. Yok oyuncak çıkmıyor. Sadece öyle bowling. Atıyorsun 2 tane topu var.
Ben oyuncak
Bak onun erkeklisi de burada.
burada da var. Ben oyuncak İstiyorum içinden.
Uzayda. Bak İlknur şu. Uzayda yarış. Kutu oyunu. Güzel değil mi?
Yasak kelimeler ne acaba?
Ailecek mi oynanılıyor?
Galiba.
Bilmiyorum ki. Bakalım bakalım, kelime avcısı da var burada. Şunu alalım adam.
Ne o?
Ailecek oynarız. Oynarız. Şöyle.
Anne, şu ben bunu beraber oynayabiliriz.
Süper avuç mu? Onun yanındaki mi?
Evet, şu.
Ben neyim? Ben insanım.
Evet, neyim?
Ben bir insanım.
Bakalım bunlar ne? Bu neymiş?
Çok çeşit var.
Aha, parçaları bile şey yapboz.
Bakın anne.
Bak babacığım.
Bak.
Oyuncak kızları tuttu.
Bunların hepsi yapboz mu İlknur?
Galiba. Bunlar da var.
Hatırlıyor musun, ben bunu bir tane görmüştüm. O çok güzeldi.
Bak ablası.
Ha, aç çıktı. Bak böyle kartlar varmış içinde. Eşlerini mi buluyor acaba? Abla nereye gitti Ahsen?
Aha.
Bileklik seti buldum.
Ay yok, bu bileklik değil, bu boncuk. Boncukları birleştiriyor. Sonra ondan şekil yapıyor.
Evet. Yok, bunu istemiyorum.
Ama onu Ahsen yutar İlknur ya. O Ahsen için tehlikeli.
Ben bileklik seti istiyorum zaten.
Evet, sen bileklik seti istiyordun.
Bu.
Onu bulsak bileklik setini alırsın.
Aa anne, bir şey buldum. Galiba bunun içinde Barbie'si var. Yok yok.
Ne?
Şunu sandım da içinde Barbie'si var sandım da yok.
Yok.
Az önceki o. Aa bak, bunun kıyafetleri de var. Eşyaları da var. Barbie'si de var.
Aynı kutu mu? Bakayım içeri ta. Yok, baktığımızın bir değişik. Barbie'lisi. Ama içi gardırobı aynı. Bu da kutu sahte, bu da kutu. Sana aldığımız çekmeceliydi. İlknur, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ben de bunu nereden buldun baba? Çok garip yapmışım.
Koy içine koy. Kapat şunu.
Bence bu güzel. Bunu bir ev aklımızda tutalım.
Ne? Taksim doktor seti mi alacaksın sen de? Alsan sen zaten Barbie aldın. Sıra ablada değil mi? Bunu mu alacaksın? Hadi al. İlknur bir şey seçene kadar alsın, iki tane bir şey aldı. İlknur. Orası çocuk bölümü, bebek bölümü biliyorsun değil mi?
Ne arıyorsun burada? İlknur düşürdün. Hadi gel. Bak İlknur yapboz var. Alayım mı senle Hasan evde oynarsınız? Ha İlknur bak burada seçenekleri de var. Yapboz. Senle Hasan yaparsınız.
Şu güzel ya.
Hangisi? Tamam al seçtim bir tane yap.
Ben bileklik seti istiyorum ama.
Tamam koy onu. Ha baban araba buldu. İlknur sen ne istiyorsun? Hadi gel bize arabalara bakalım babanla birlikte. Hadi gel.
Bakın burada küçükler var. Bence bunlar daha mantıklı.
Burada dinozorlar var. Oo, boynuzuna bak.
Şey, ünitelere götürür. Ay.
Evet aradığın arabayı bulabildin mi?
Bunlar çok küçük ya. Daha büyükleri var. Böyle bu kadar arabalar var.
Bak aşağıda büyükleri var.
Onlar değil ya.
Şu kumandalı. Bak onun yeşili de var. Siyahı da var.
Siyah iyi olsa.
Arazi arabası gibi.
Bunların şöyle büyükleri var. Şöyle. Onlardan olsa.
Aa drone. Robotlar da var. Aa sen robotları gördün mü? Aslında bunu Eren'e alabiliriz hediye.
Anne nerede?
Ne? Robot mu?
Evet.
Bak al sen yukarıda. Kızım evde bir sürü kalemliğim var İlknur senin.
Babacığım.
Bakayım ne bakıyorsun. Kızım evde kalemliği çok, boya bak. Bir şey bulamazsan. Kendine boya al. O tarafta mı boyalar? Bak İlknur ya da Mırdi'ye gidelim oradan bak. Orada çok çeşit var ya.
Bu neymiş?
Altını buradan alalım, sen de oradan alalım. Bak İlknur bu. Acaba güzel yazıyor mu? Senin geçen aldığın hangisiydi, o çok güzeldi. Şunu al.
Var mı?
He. Bak İlknur. Aynen. Şunu al sen de. Olmaz mı? Hem resim yaparız. Al sen bak. Al sen bunları aldı arkadaşlar.
Çekilin arkadaşlar.
Çekilelim mi? Çekilelim. Arkadaşlar çekilin. Ahsen geliyor. Çekilin.
Arkadaşlar.
Aa, İlknur burada çok güzel şeyler var. He, Ahsen suluk alıyor. He. Evet çok güzeller İlknur. Mavilisi, yeşillisi.
Çok küçük ama.
Şunun, evet şunun renkleri çok güzel.
Evet güzel ama küçük.
Evet. Bunun tüyünü yemişler arkadaşlar. <laughs>
Yemişler değil mi? Anne!
Evet gel, Ahsen suluk alıyor.
Ne?
Ahsen suluk alıyor.
Hayır.
O zaman ben de bunları alıyorum. Ben de şundan istiyorum.
Bunlar cam anne.
Tamam, ben bunu kendime istiyorum.
Plastik mi? Cam.
Tamam, cam daha sağlıklı.
Aa, ben bunu istiyorum.
Ha, İlknur büyüğünü aldı. İlknur sen o kadar su içebilecek misin?
İçebilirim.
İçemezsin anneciğim.
<laughs> İçinden sticker çıkanı var. Galiba bunun içinden sticker çıkıyor.
Hangisini? Yok annem, sticker çıkmıyor bunda. Bak bu küçükleri, şunlar sana göre. Sen bunları ancak bitirirsin.
Çok güzel.
Bence şu. Şu güzel.
Bana göre bu güzel.
Valla benim de bu hoşuma gitti İlknur. Şöyle içini gösteriyor bir yandan, diğer yerleri göstermiyor. Babası Ahsen'e sür.
İstersen bunu çıkarıp komple her yerini görebiliyorsun ki.
Düşürme.
Benim de arkadaşlar annem gibi bunlar çok hoşuma gitti.
Bakayım. Çok güzel değil mi İlknur?
Çünkü okuldaki herkes böyle şeyler kullanıyor ve çok moda.
Evet, İlknur da çok beğeniyor. Hatta İlknur şu en büyüklerini götüreceğim diyor. İlknur kadar arkadaşlar bakın. İlknur yanına al. Böyle yanında tut, gel gel. Şöyle tut yanında. <laughs> İlknur kadar. <laughs> Tut tut bakayım.
Bunlara ağırlık yaparım.
Tut. Tut öyle bir şekilde. <laughs> Hadi bırak.
Bunlarla ağırlık yaparım artık.
İlknur senin kadarlar onlar. Ahsen ne yapıyor? Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim artık.
Hadi. Şimdi biz
Bunu alıyor mu?
almayalım mı? Alalım. Şimdi Ahsen nereye gidiyoruz? Bak bak.
Şimdi oyun salonuna gidiyoruz.
Kasaya gidiyoruz. Kasaya gitmiyor muyuz? İlknur. Hadi gel. Kasaya gidiyoruz.
Bunun bir şeyi arkadaşında var benim ve o bitirince bana verecekmiş.
Hadi gel. Hadi yürü. İlknur. Gel Ahsen'in yanına.
Bir dakika. Ah.
Dur dur. Şunlar çok güzel.
Çekti ha. Buna baksana.
Ne yapacaksın İlknur onları?
Merak ettim ne?
O ne ki?
Neyin nesi? Ben de bunu merak ettim.
Kızım bence çocukları özendirme. Bunlar 600 lira para yazmışlar. Bence 600 liraya değmez bu. Bak şunları.
Hadi gel. Ama şimdi arkadaşlar biz kasaya gidiyoruz.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintini açmayı, like atmayı unutmayınız.
Seviyorum. Bye bye.
Sizleri seviyoruz.